Merhaba. Bugün Dünya Mimarlık Günü. Ama ülkemizin mimarlık ve kentleşme politikalarına baktığınızda aslında kutlanacak bir gün mü? Yoksa mücadele edilecek bir gün mü? Belki daha erken gelenler işte Ankara manzarasıyla Anıtkabir'in nasıl üstüne çöken işte Togo ikiz kulelerinden demir kafese kadar ki aslında kentsel katliamları görüyor. Dolayısıyla Dünya Mimarlık Günü bizim açımızdan kutlanacak bir günden öte mücadele edilecek bir gün. Mimarlar Odası Ankara Şubesi aslında kurulduğu yıldan bu yana mücadelenin en ön safında, bedeller ödemiş bir örgüt ve ödemeye de devam ediyor, edeceğiz de. Çünkü biz diplomalarımızı Cumhuriyete ve Mustafa Kemal Atatürk'e senet vermiş insanlarız, bilim insanlarıyız. Bu ülkede Cumhuriyet değerleri talan ediliyorsa, Cumhuriyet'in bize emanet ettiği kültürel varlıklar bir bir yıkılıyorsa, Atatürk Orman Çiftliği gözümüzün içine baka baka talan ediliyorsa, kimse bizim susmamızı beklemesin. Susmuyoruz da susmayacağız da, bu çok açık ve net. Türkiye'de kentleşme politikalarının sağlıklı bir noktaya gelmesine kadar, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Cumhuriyeti yeniden imar edeceğimiz süreç gelene kadar Mimarlar Odası Ankara Şubesi, Bedel de Ödese Yönetim Kurulu üyeleri bu mücadeleyi bırakmayacak. Bugün aynı zamanda çok değerli hocamız, bize koruma kültürünü anlatan, bizimle birlikte mücadele eden Emre Madran anısına verdiğimiz basın ödüllerinin de töreni. Emre hocamız bize korumanın nasıl olacağını, mücadelenin nasıl olacağını yanımızda gerektiğinde eline megafon alarak, slogan atarak sokaklarda öğretti. Dolayısıyla onun anısını sadece mücadeleyi büyüterek yükseltebiliriz ve anabiliriz. Bugün burada basından dostlarımız var. Bu dönem Nihal de söyledi sevgili sekreterimiz. Bu ödüle özel bir önem atfettik biz. Çünkü geçen yıl tam da burada, bu alanda ekoloji programını yapan Jin News muhabirine hidroelektrik santraller ve maden ocakları üzerine yapılan bir programdan kaynaklı verdiğimiz ödül Mimarlar Odası Ankara Şubesi'nin 7 yönetim kurulu üyesinin terör örgütü propagandası yapma iddiasıyla yargılandığı bir dönemden geçiyoruz. Yani mücadele etmek zor, o mücadeleyi kamuoyuyla buluşturmak ve halkı doğruları söylemek daha zor. O zaman dedik ki bu yıl farklı bir sürecin içerisine girelim. Çünkü bu artık hem bizim hem basın camiasındaki dostlarımızın hepsinin aslında risk aldığı, kalemleri oynarken televizyonda söyledikleri sözlerden yargılanan, soru sorduğu için aslında ötekileştirilen, hedef gösterilen ya da bizim haberimizi yaptığı için bize dava açamadıkları için gazetecilere dava açtıkları, haberin kaynağı biz olduğumuz halde ve bu ülkenin sadece kültürel mirası değildir artık korunacak. Bu ülkenin cumhuriyet değerlerini, kamu kaynaklarını korumanın da çok önemli olduğunun altını çizerek herkese ödül verelim, bir arada dayanışalım ve birbirimizi bir arada kucaklayalım istedik. Yargılanırken ağır cezada niye ödül verdiniz dediklerindeki savunmamız çok netti. Bugün o savunmayı burada tekrar edeceğim. Ödül verirken kendi aranızdaki tartışmaları hiç dikkate almadık. Kim kimi sever, kim kimle arası iyidir, değildir, bakmadık, bakmayız. Mimarlar Odası Ankara Şubesi bir istihbarat örgütü değil. Kimsenin GBT'sine bakmıyor. Yazdığı yazılara bakıyor. Dolayısıyla bugün burada olan bütün basın emekçileri bizim için çok kıymetli, çok değerli. Çünkü o kadar yoğun bir baskı sürecinden geçiyoruz ki hepiniz takip ettiniz, haberlerimizi yaptınız, kamuoyuna taşıdınız, ekranlara taşıdınız. Öylesine bir süreçten geçiyoruz ki artık o büyük fotoğrafın içerisindeki küçük detaylara takılacak vaktimiz yok. Tıpkı üzülmeye vaktimiz olmadığı gibi. Dolayısıyla bugün burada ödül alan bütün meslektaşlarımızı, meslektaşlarım dedim, bir taraftan da radyo televizyon okuyorum.
Basın emekçilerini tekrar tekrar kutluyorum. Herkesin tehdit altında olduğu, özgürlüklerinin sınırlandığı bir ortamda gerçeği yazmak, söylemek, paylaşmak gerçekten cesaret istiyor. Cesaretle yazdığınız için ben bir kez daha hepinizi tebrik ediyorum. Mimarlar Odası Ankara Şubesi ve Yönetim Kurulu ve bizi bu göreve layık gören üyelerimiz, en ön safta mücadelede etmemize olanak sağlayan, mücadele eden üyelerimiz ve bizi gerçekten her durumda, her koşulda haberlerimizi kamuoyuyla buluşturarak yanımızda, yöremizde alan herkes. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Bir kez daha. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin buna ihtiyacı var. Biz Mahsa Amini gibi olmak istemiyoruz. Biz bu ülkenin aydınlık yüzlerine, aydınlık kalemlerine, aydınlık insanlarına ve mücadele eden insanlarına sonuna kadar, sonuna kadar yanında olmak için ve mücadelenin içerisinde onu bir adım öteye taşımak için and içmiş bir örgütüz. Ayrılırken devlet memurluğundan bugünden itibaren Mustafa Kemal'in memuruyum dedim. Bugünden itibaren gerçekten modern mimarlık ve Türkiye'nin cumhuriyet değerlerinin korunması ve ikinci yüzyılına taşınırken hepimizin bir arada olacağı tek adam rejimine son verip yeni bir dönemi hepimizi Alevi Sünni demeden, Kürt Türk demeden, Laz Çerkez demeden Anadolu topraklarında koca bir mozaik oluşturan bu kültürü gelecek kuşağa ve ikinci yüzyıla taşımak sorumluluğumuz. Bizi ötekileştirmek isteyen, birbirimizden ayırmak isteyen, Anadolu toprağında biriktirdiğimiz kültürümüzü parçalamak isteyenlere asla müsaade etmeyeceğiz. Çünkü biz biliyoruz, mimarlık aslında bunun tam da göstergesi. Tam da göstergesi. Biz biliyoruz, yükselen, Güneydoğu'da yükselen bütün mimaride Ermeni Adır Usta'nın, taş ustasının emeği olduğunu biliyoruz. Macar ustaların, Alman ustaların, Alman mimarların, Avusturyalıların, Alman faşizminden kaçıp gelip Ankara başkentini bize bugünüyle, Cumhuriyet değerleriyle, o modern bakış açısıyla emanet edenleri, Corbusier'leri, Hermann Jansel'leri, Ernest Egli'leri biliyoruz. Et tırnaktan ayrılmayacak. Anadolu, Türkiye ve Ankara Kültürlerin birikimi olarak ikinci yüzyıla taşınacak. Ne mutlu ki bize bugün buradayız. Ne mutlu ki bana Cumhuriyet'in sağladığı değerler ve Mustafa Kemal Atatürk'ün kadınları sağladığı olanaklarla Mimarlar Odası Ankara Şube Başkanlığı'nı yürütüyorum. Trollermiş, İçişleri Bakanlığı'ymış, bizi süreçten düşürmek isteyenlermiş. Vız gelir, tırıs gider. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İyi ki varsınız.